Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son işteş eylem demiştik. İşteş eylem ne demek? Fiilde anlatılan işin birden fazla kişi tarafından yapıldığını anlatan eylemlere deniyor ve ş ekini oluyor arkadaşlar. Anlam olarak birlikte ve karşılıklı yapılma anlamı katar. Bazı fiiller ş ekini almadığı halde kalıplaşarak birden fazla kişi tarafından yapılma anlamı kazandıkları için de işteş olarak kabul ediliyor. Ne gibi? Mesela dedem cephede en ön safta savaşmış derken savaşmış yüklem. Baktığımız zaman ş ekini almış mı aslında? Hayır. Çünkü savaş zaten kök halinde bir kelime. Ama yine de ş ekini almadığı halde işteşlik anlamı katıyor. Konuşup anlaştıktan sonra barıştılar. Aynı şekilde barıştılar yüklem. Barışmak kelimesinin içinde de aslında ş eki yok. Zaten kökü barışmak. O yüzden ş ekini almadığı halde yine işteşlik anlamı katmış. Yavrular annelerini görünce ötüşüyorlardı. Ötüşüyorlardı yüklem. Ne olmuş? Ötmek fiiline ş eki gelmiş, ötüşmek olmuş ve işteşlik anlamı katmış. İki süreci park sorunundan dolayı tartıştı derken yine tartışmak yüklem, yine işteşlik anlamı katmış. Ne demiştik tanımında? Birlikte ve karşılıklı yapılma anlamı katar dedik. Bazen sorularda anlamsal olarak da karşımıza çıkabilir. O yüzden buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Onlarla markette karşılaştık. Karşılaştık. Kaymakam bayramda halk ile selamlaştı. Selamlaşmak. Bunlar şey ekini aldıkları için işteşlik eylem oldular ve karşılıklı yapılma anlamı kattılar. Öğrenciler derste gülüştüler. Yine gülmekten gülüşmek olmuş, şey ekini almış. Yeni doğan kuzular tatlı tatlı meyleşiyordu. Meyleşmek yine şey ekini almış ve işteş eylem olmuş. Bunlar da beraberlik anlamı kattılar. Evet arkadaşlar, bu özne yüklem ilişkisine göre bu kadardı. Nelere baktık özne yüklem ilişkisinde? Etken, edilgen, dönüşlü ve işteşe baktık. Şimdi geldik nesne yüklem ilişkisine. Nesne yüklem ilişkisinde de en başta ne demiştik? Geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen diye bakacağız.
İlk olarak da geçişli eylem diyeceğiz. Geçişli eylem ne demek? Nesnesi olan ya da nesne alabilen eylemlere deniyor. Nesneyi bulmak için zaten hangi soruları soruyorduk? Neyi ve kimi sorularını soruyorduk. Dolayısıyla bu sorular sorularak bulunuyor. Bunların haricinde daha kolay bir yöntem olarak yüklemin başına onu getiriyoruz. Onu getirilebiliyorsa geçişli, getirilemiyorsa geçişsiz diyoruz. Bakalım örneklere. Çiçekleri her akşam suluyorum. Suluyorum yüklem. Neyi? Çiçekleri. Nesnesi var. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Geçişli. Seni burada bekledim. Bekledim yüklem. Kime? Seni. Yine nesnesi var. Yarın ödevlerinizi kontrol edeceğim. Yüklem. Neye? Ödevlerinizi. Yine nesnesi var. Halıların el dokuması olduğunu biliyorum. Biliyorum yüklem. Neye? Halıların el dokuması olduğunu. Yine nesnesi var. <coughs> Geçişli dedik. Bunu daha kolay bir yöntem olarak nasıl bulabiliriz demiştik. Yüklemin başına onu getirerek. Bakalım hepsine. Onu suluyorum. Onu bekledim. Onu kontrol edeceğim. Onu biliyorum. Hepsinin başına onu getirdiğimizde oldu mu? Oldu. O yüzden yine daha kolay bir yöntemle geçişli eylem diyebiliriz. <coughs> Uyarıda ne demişiz? Geçişli fiillerin yüklem olduğu cümlelerde kimi zaman nesne kullanılmaz. Cümlede nesne kullanılmasa da bu fiiller geçişli kabul edilir. Şimdi burada ne demek istedik? Bazı sorularda karşınıza çıkar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesnesi olmadığı halde geçişlidir diye. O nasıl oluyormuş? Örneğine bakalım. Kısa bir sohbet sırasında bize anlattı. Anlattı yüklem. Neyi anlattı? Kime anlattı? Bunlara cevap bulabiliyor muyuz aslında? Hayır. Ama yüklemin başına onu getirdiğimizde onu anlattı oluyor mu? Evet. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Nesne almadığı halde geçişlidir diyeceğiz. Elimden düşürüp kırdım. Kırdım yüklem. Neyi kırdım? Cevap yok. Kimi kırdım? Cevap yok. Ama başına onu getirdim. Onu kırdım. Oldu mu? Oldu. O yüzden ne diyeceğiz yine? Nesnesi olmadığı halde geçişli eylemdir diyeceğiz.
Geldik ikinci geçişsiz eyleme. Geçişsiz eylemde bunun tam tersi nesne alamayan eylemlere, fiillere deniyor. Yani neyi ve kimi sorularına cevap vermeyen fiillere deniyor. El tezgahlarında kitaplara baktım. Baktım yüklem. Neyi baktım? Kimi baktım? Cevap yok. Sabah erken uyandım. Uyandım yüklem. Neyi uyandım? Kimi uyandım? Cevap yok. İşimiz bitince eve hep birlikte gideriz. Gideriz yüklem. Neyi gideriz? Kimi gideriz? Yine cevap yok. Nesne alamadı. O yüzden geçişsiz dedik. Diğer yöntemle bakarsak onu baktım, onu uyandım, onu gideriz. Gördüğünüz gibi hiçbirinde olmadı. O yüzden yine geçişsiz eylem dedik. Ama bununla alakalı bir tane uyarımız var. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı fiiller kullanıldığı cümledeki anlama göre geçişli ya da geçişsiz olabilir. Şimdi şu cümlelere bakalım. Yüklemlerin ikisi de geçti. İki cümlede de yüklem geçti. Ama birinde geçişli, birinde geçişsiz. Onu neye göre değerlendireceğiz? Tren az önce geçti. İngiliz atı bütün atları geçti. Şimdi tren az önce geçti. Neyi geçti? Kimi geçti sorularına cevap vermiyor. Geçen ne tren? Tren burada ne oldu? Özne oldu. O yüzden biz buna geçişli diyebilir miyiz? Hayır. Çünkü cümlenin nesnesi yok. O yüzden geçişsiz dedik. Ama İngiliz atı bütün atları geçti derken geçen ne? İngiliz atı. İngiliz atı özne oldu. Ne geçti? Bütün atları geçti. Bu da nesne oldu. Nesnesi olduğu için buna ne diyeceğiz? Geçişli diyeceğiz. Yani cümlelerin bütününü okumamız gerekiyor. Geldik 3'e, oldurgan eyleme. Oldurgan eylem nasıl yapılıyor? Geçişsiz fiillerin R, T, D ekleriyle geçişli hale getirilmesine deniyor arkadaşlar. Bunun da örneklerine bakarsak, kardeşi saatlerce ağladı. Onu ağla olmuyor. Ama kardeşini saatlerce ağlattı. Bakın T2 geldi. Onu ağlat oldu. Ne yaptı? Geçişsiz eylemi geçişli hale getirdi. Hangi ekle? T2 ile. Kuşlar havada saatlerce uçtu. Uçtu yüklem. Onu uçtu.
Olmuyor. Ama kafesteki kuşları uçurdu derken R ekini getirmiş, onu uçurdu, oldu. Yine ne yapmış oldu? Geçişsize geçişli hale getirdi. Yaptıklarımdan hiç utanmadım. Utanmadım, onu utanmadım, geçişsiz. Ailemi hiçbir zaman utandırmadım. Onu utandırmadım. Oldu. Bu da dır ekiyle geçişli hale getirilmiş oldu. Ettirgen ne demek? Bu da geçişli olan fiilin yine aynı eklerle, RT dır ekleriyle tekrar geçişli hale getirilmesine deniyor. Bu fiillerde genellikle işi başkasına yaptırma anlamı vardır arkadaşlar. Mesela saçını kesti, onu kesti. Neyi kesti? Saçını kesti. Zaten geçişli. Saçını kestirdi. Dır eki geldi. Onu kestirdi. Yine oldu. Geçişli eylemi daha da geçişli hale getirmiş oldu. Hem de aynı zamanda işi başkasına yaptırma anlamı kattı. Söylediklerinizi benimsedi. Neyi? Söylediklerinizi. Nesne. Sözleriyle bize fikirlerini benimsetti. Bakın T ekini almış. Onu benimsetti. Yine geçişli hale getirdi. O yüzden ettirgen eylem dedik. Gece yatarken sütünü içti. Nesnesi var. Onu içti de diyebiliyoruz. Çocuğuna sütünü içirdi. R ekini almış. Onu içirdi. Yine olduğu için ettirgen eylem dedik arkadaşlar.